Ki ben Hidayet Çelebi. 5 yıldır Gençlik Spor Bakanlığı'nda çalışıyorum. Gümüş Cankurtaranım. Bir yıldız balık adamım. Çok tehlikeli. Eğlence amacıyla bir anlık eğlenmek için suya giriyorlar. Girilmemesi gereken yerlerde, bataklık olan, mil olan yerlerde, barajlarda, akarsularda yüzmeye çalışıyorlar. Yazın çok fazla başımıza geliyor. Haberlerde sürekli görüyoruz. Bu çok tehlikeli. Yüzme bilseler dahi orada herhangi bir akıntıda, milde boğulma olasılıkları çok yüksek. Yüzme bilen vatandaşlarımızın dahi oraya girmemeleri gerekir. Ya öncelikle kendi güvenliklerini almaları gerekiyor. Yüzme bilmeyen biri asla yardım etmek amacıyla o anki durumun sıcaklığıyla atlayabiliyorlar. Bu kendi canlarını da tehlikeye atıyorlar. Bunun için önce kendi güvenliklerini almaları gerekiyor. Onun haricinde kenarda buldukları ip olur, herhangi bir kıyafetlerini birleştirerek uzanabilecekleri onu atarak kenara, kıyıya çekebilirler. Bundan sonra da hemen ilk yardımı aramaları gerekiyor. Bundan öncesinde herhangi bir sağlık bilgileri varsa koma pozisyonudur, kalp masajıdır. Tabii bu durumlarına göre en hızlı şekilde müdahale etmeleri gerekir.